Tefsire devam ediyoruz. Harici tefsir ekolü. Şimdi hariciler neydi? Hariciler köle bile olsa halife olur diyenlerdir. Harici tefsirde Muhammed bin Yusuf İtfiyiş çok önemli ve bunun Himyanuzat eseri vardır. Fış fış kayıkçıdan kodluyorlar. Muhammed bin Yusuf fış fış kayıkçı diye bir şey vardı. Muhammed bin Yusuf İtfiyiş. Fiyiş, fiş, fişten de kodlayabilirsiniz. Himyanuzat. Himyanuzat eseri vardır. Muhammed bin Yusuf İtfiyiş, Himyanuzat. Peki Himyanuzat'ın Muhammed bin Yusuf İtfiyiş'e ait olduğunu nasıl anlayabiliriz? Himya, kimya gibi Muhammed bin Yusuf İtfiyiş, İtfiyiş, fiş fiş, kimya, kimya fişine randevu aldı. Kimyaya randevu aldı gibi fiş Muhammed bin Yusuf İtfiyiş Himyanuzat eseri vardır diyoruz. Ondan sonra Vehhabiler ve Hariciler kafir diyenlerdir. Mesela büyük günah işledi, ne diyorlar? İşte bu kafir oldu diyorlar. Kimler diyor? Hariciler ve Vehhabiler diyor. İşari tefsir ekolüne geldiğimizde işari tefsir ekolü zahir batını açıklarlar. Bir yerde zahir batın varsa işari tefsir ekolü diyoruz. Burada kimler vardı meşhur olan? Tüstemi, Kuşeyri ve Sülemi vardır. Peki mesela Kuşeyri'de kuş dili diyorduk. Kuş dilinin kuş letaifleri diyoruz. Ya da kuş beyinli latifeler yaptı diyoruz. Kodlamamız bu. Süleymi hakikatül tefsir. Bunun kodlaması hakikatleri söylem mi? Söyleyeyim mi? Hakikatleri söylemeliyiz değil mi? Evet, hakikat Süleymi. Tüstemi de tefsirul Kur'anil Azim. Bu da üst. Tüstemi üsteğmen gibi. Üsteğmen tefsirul Kur'anil Azim. Üsteğmenimiz tefsirul Kur'anil Azim'dir. Üstlerde Kur'an-ı Azim üstlerde olur değil mi? İşte bunlar nedir? Bunlar işari tefsir ekolüdür diyoruz. Ve Tüstemi, Kuşeyri, Sülemi'dir diyoruz. İşari keş, zünun, keş mesela ilham, bunlar nedir? İşari tefsir ekolündedir değil mi? Batını ve zahiri açıklarlar. Yani o derinlere inerler. Bunu yapan hangi tefsirdir? İşari tefsirdir diyoruz. Peki Tüstemi, Kuşeyri ve Sülemi'nin işari tefsir ekolünde olduğunu nereden kodlayacağız? Hakikatler gizli olur değil mi? Onları açığa çıkarmak işari. Kuşeyri, kuş, kuş beyinliler, Tüstemi. Bilemedim. Fıkhi tefsir ekolü diyorum. Fıkhi tefsir ekolü, fıkıh nedir? Ahkam demektir. Ahkam nedir? Hükümler demektir değil mi? İşte bunlar fıkıh tefsir ekolüne girer. Peki fıkıh tefsir ekolünde en önemlisi kimdir? Kurtubi'dir. Fıkıhı öğren kurtul. Bak çok güzel kodluyoruz.
Kurtulmak için neyi öğrenirsin? Fıkıh. Fıkıh öğrenmek herkesin üzerine farzdır değil mi? Evet. O zaman kurtulman için Kurtubi'yi öğreneceksin. Fıkıhı öğreneceksin ki kurtul. Tamam. Kurtulman için de nereye gideceksin? Camiye. Camiül Ahkamul Kur'an. Camide Ahkamul Kur'an'ı öğreneceksin. Ahkam nedir? Hükümler. Hüküm neydi? Fıkıh. Zaten eserin içinde fıkıh var mı? Evet. O zaman diyorsun ki bu fıkıha ait. Peki kimindir? Kurtubi'nindir. Nasıl Kurtubi'ye ait olduğunu bileceğim. Kurtulman için camiye gitmen gerekiyor. Camiül Ahkamul Kur'an öğrenmen gerekiyor. Kurtubi Camiül Ahkamul Kur'an diyoruz. Fıkıh tefsir ekolüne örnektir diyoruz. Çağdaş tefsir ekollerini KİP diye kodluyoruz. KİP nedir? KİP konulu, K, İ içtimai ve B de bilimsel diyoruz. Bunlar çağdaş tefsir ekolüdür. Konulu tefsir ekolü diğer ismiyle mevzu. Mevzu diyoruz. Konu, hani günlük konuşmalarımızda da diyoruz bir konu var, bir mevzu var. Bunlar bütüncül olarak bir konu var. Bir konu, bu konuyu bütüncül işlediğimizde bu konulu, mevzulu tefsir oluyor. Mevzulu, konulu tefsir bütüncül ele alınan konulardır diyoruz. Yani bir konunun bütüncül şeklinde ele alınmasına konulu tefsir diyoruz. İçtimai tefsir ekolü ise içtimai tefsir ekolü içtimai toplum demektir. Bu Kur'an bir hidayet kitabı olacaktır diyen içtimaidir. Yani gündelik problemler var, sorunlar var. İslam toplumu geride kalmış düşüncesi var. İşte bunları hepsini iyileştirmek adına ne yapılıyor? Kur'an-ı Kerim bir hidayet kitabıdır diyor. Mısır'da ortaya çıkmıştır içtimai tefsir ekolü. İslam toplumu geride kalmıştır düşüncesiyle ortaya çıkmıştır. Mesela diyorlar ki özellikle Muhammed Abdu var burada. Diyor ki ondan sonra Reşit Rıza var ve aynı zamanda kim vardı? Seyyid Kutup var. Mesela burada Muhammed Abdu diyor ki cinler aslında bir mikroptur. Yani gözle görünmeyen o mikroplar aslında cinlerdir diyor. İşte böyle tefsir ediyor, yorumluyor. Pozitivizm ve materyalizme karşı ortaya çıkmıştır bu içtimai tefsir ekolü. Auguste Comte kafirdir ve Auguste Comte böyle pozitif materyalizmin kurucularındandır değil mi? Onu savunuyor Auguste Comte. İşte bunlara karşı çıkan kimdir? Bu içtimai tefsir ekolüdür diyoruz. Ahmet Mustafa Meragni'nin ise içtimai tefsiri yer alır. Meragni tefsiri vardır. Ahmet Mustafa Meragni tefsiri vardır ve bu da içtimai tefsirde yer alır diyoruz. Bilimsel tefsir ekolüne geldiğimizde bilim adı üstünde bu Fahrettin Razi'ydi. Fahrettin Razi bilimsel tefsir ekolü.
Fahrettin Razi Mefatihül Gayb en meşhur eseridir. Bu Mefatihül Gayb bilimsel tefsirle yazılmış bir eserdir diyoruz. Yani ilim bilim varsa hatta o kadar bilimsel konular ele alınmış ki demişler ki tefsirden başka her şey ele alınmış bu Mefatihül Gayb için denilmiştir. Kim yazmıştır Mefatihül Gayb? Fahrettin Razi diyoruz. Hatta demişti ki Fatih Mehmet Sultan'dan razıyız biz. Kodlamamızı öyle yapmıştık. Ondan sonra Fahrettin Razi, Mefatihül Gayb ve Fatih Sultan Mehmet bilime önem veriyordu. Oradan kodluyorduk. Geldik edebi tefsirde onu geçiyoruz. Çok şey lugavi tefsir, lugavi tefsir, lugavi tefsir kendi yorumunu katmaz. Bakın kendi yorumunu katmayan tek tefsir hangisidir? Lugavi tefsirdir. Unutmuyoruz. 2024 sorusu Kur'an'a ilgili lügat çalışmalarının yanında bir de anlam çalışmaları mevcuttur. Özellikle semantik açıdan Kur'an'a yöneliş oldukça çok yenidir. İzitsu'nun Kur'an'da Allah ve İnsan adlı eseriyle Kur'an'da Dini ve Ahlaki Kavramlar adlı eseri buna örnektir. Bakın ne diyor? Kur'an'la ilgili lügat çalışmalarının yanında bir de anlam çalışmaları mevcuttur. Özellikle semantik açıdan Kur'an'a yöneliş oldukça çok yenidir. Bunu da Izutsu'nun Kur'an'da Allah ve İnsan adlı eseriyle Dini ve Ahlaki Kavramlar adlı eseri buna örnektir. Semantik kelimelerin anlam derecelerini araştıran bir bilim dalı olarak ortaya çıkan hangisidir? Lugavi tefsirdir diyoruz. O yüzden lugavi tefsir ortaya 2024'te çıkabilir ve çıkarsa da bu şekilde mesela İsüs'ün Ahlak ve İnsan adlı eseri dini ve ahlaki kavramlar derse, semantik kelimelerin anlam derecelerini araştıran bir bilim dalı olarak ortaya çıkmıştır derse 2024 lugavi tefsirdir diyoruz. Yorum yapmayacağımız tek tefsir lugavi tefsirdir diyoruz. Tarihi tefsir sebebi nuzul baz alınarak tefsir işlenir. Bu tarihi tefsirdir. Bir kronolojik sıralamaya göre anlatılıyorsa tarihi tefsirdir diyoruz. İlhadi tefsir ise bu kafir tefsiridir, ateist tefsiridir diyoruz. Yani insanları dinden soğutmak adına yapılan tefsirlerdir diyoruz. Hemen bunları işleyelim hızlıca. Bunlar özet olduğu için hızlı hızlı geçiyoruz. Tefsir dedik. Her şey en başa geçiyoruz. En başa gelelim bir karman çorman bir şekilde beyin jimnastiği yapalım. Her şey bir olan Allah'tan zuhur etmiş midir? Evet. Peki bu Kur'an-ı Kerim önce neredeydi? Levh-i Mahfuz'da değil miydi? Korunan yerdeydi. Evet. Sonra nereye geldi? Beytül İzze'ye indi. Bu en yakın göğeydi. Göğe en yakın olan yerdi. Beytül İzze'ye indi. Peki sonra ne oldu? Peygamber Efendimiz'e indi. Ondan da bize geldi. Nezair nedir? Aynı anlama gelen kelimelerdir değil mi? Aynı anlama geliyorsa o nezairdir.
Bu nezairdir diyoruz. 23 yıllık peyderpey vahiy indi. Buna da tencümal Kur'an diyoruz. Kur'an-ı Kerim bir anda inmedi, toplu inmedi. Peyderpey indi, parça parça indi. Bunun da tabi hikmetleri vardır. 23 yılda inmiştir ve buna tek tek inmesine, peyderpey indirmesine tencimul Kur'an diyoruz. Zamanla bir şeyin hükmünün ortadan kalkmasıdır. Nedir zamanla bir şeyin hükmünün ortadan kalkması? Nesih mensuha örnektir değil mi? Kur'an mahluktur diyen Cehm bin Safvan'dır diyoruz. Kur'an-ı Kerim'i tefsiri anlattığımız için, Kur'an-ı Kerim üzerinden gittiğimiz için bunları anlatıyoruz. Kur'an mahluktur diyen kimdir? Cehm bin Safvan'dır. Bunun için işte Ahmet bin Hanbeli işte ne yapacaklardır? Ona işkence edeceklerdir. Sırf Kur'an mahluk değildir diye ona işkence edeceklerdir. Abdullah İbni Amr el-As Es-Sahifetu Sahika var. Bu ne? Burada ne yazdım bilmiyorum. Abdullah İbni Amr el-As Es-Sahifetu Sahika eseri vardır diyoruz. Vehhabiler Suudi Arabistan'da yaşıyorlar. Nerede yaşıyorlar Vehhabiler? Suudi Arabistan'da yaşıyor. Hani biz demiştik ya Vehhabiler ve Hariciler büyük günah işleyenlere kafir diyorlar. Kindi Risale fi Defi İhsanı vardır. Irak ve İran kapılarının açıldığı ve Sad bin Ebu Vakkas'ın Kufe şehrini, Sad bin Ebu Vakkas hangi şehri kurmuş? Kufe şehrini kurmuş. Kufe şehri deyince ekol kuran kimdir? Abdullah İbni Mesud'dur. Ondan sonra Kufe şehri hangi sahabe döneminde kurulmuştur? Hazreti Ömer döneminde kim kurmuş? Sad bin Ebu Vakkas. Makasınla kes küfleri Sad. Medine Tefsir Ekolü diyorum. Medine Tefsir Ekolü Übey bin Kab çıkardı. Öyle Kab yardımı yapmıştı ki Medine'de muhacirlere. Medine Tefsir Ekolü deyince Übey bin Kab diyoruz. Ebvab ne demektir? Konu demektir diyoruz. Tencimul Kur'an peyderpey inmesidir Kur'an-ı Kerim'in. Müphematul Kur'an mühim olan şeylerdi. Bu da Türkçeydi. Sıfat, zamir, ismi mevsul. Yani Türkçe kuralları müphematul Kur'an diyoruz. Garibul Kur'an adı üstünde garip. Sen yabancı bir ülkeye gittiğinde garip hissedersin değil mi? Ya da yabancı biri içinize geldiğinde gariptir değil mi? İşte garip kelimeler. Kureyş lehçesiyle olmayıp farklı lehçelerden gelen kelimeler. İşte onlar Garibul Kur'an ilmiyle işleniyor. Diğer dillerden gelen yabancı kelimelere biz Garibul Kur'an diyoruz. Geldik Müşkülül Kur'an'a. Müşkül Kur'an, müşkül yani böyle karışık olan durumlardır değil mi? Yani ihtilaf var. Müşkildir diyoruz. Bu müşkülül Kur'an, o müşkilliği ortadan kaldırmak için de müşkülül Kur'an diyoruz. Tahaddi haddini bildirmektir. Meydan okumaktır. İşte 10 Ayetle, bir ayetle, ondan sonra Kur'an'la haddini bildirmeye tahaddi meydan okuma diyoruz. Diyor ki hadi hadi diyor, bir benzerini getirin diyor. Bakın insanlar tabi getiremez. İşte tahaddi onlara meydan okuyor ve burada Nazzam devreye giriyor. Sarfe teorisiyle Nazzam diyor ki aslında insanlar diyor Kur'an-ı Kerim bir benzerini meydana getirebilirdi ama Allah onlardan o düşünce kabiliyetini aldı diyen kimdir? Nazzam'dır. Hangi teorisi? Sarfe teorisiyle gündeme gelecektir. Nadir bin Haris dır dır dır. Ne diyor bu? Esatürül evvelin diyor. Muhammed diyor öncekilerin masallarını anlatıyor diyor. Esatürül evvelin öncekilerin masalları. Bedir'de öldürülen Nadir bin Haris'tir diyoruz. Muallakatu Seba, Seba 7'dir. Muallakatu Seba 7 güzel şiir demektir. İcazul Kur'an aciz bırakmak. Kur'an benzerinin getirilememesi. Eğer meydan okuyorsa tahaddi ama o benzerini getiremiyorsunuz. İcaz, aciz bırakıyor size. İcazul Kur'an oluyor. Nazzam Kur'an'ın bir benzeri getirilebilir diyor. Sarfe teorisiyle ama getiremiyorlar diyor. Vahyin peyderpey inmesinin hikmeti nedir? Önce iman oturtulacak. Yani önce insanlar bir inanacak. Vahiy öyle peyderpey iniyor. Bir de mesela İfk olayına baktığımızda zaman zaman ortaya çıkan problemlerin çözümü için de Kur'an-ı Kerim peyderpey iniyor. Demek ki Kur'an-ı Kerim tek seferde değil de 23 yıllık peyderpey inmesinin hikmetleri bunlardan bir iki tanesidir. Daha çok söyleyebiliriz. Bunlar örnek olarak aklımızda kalsın. Tevvabun nedir? Tevvabun hareketini kaldıran Mervan bin Hakem'dir diyoruz. Keysani hareketini kaldıran Musab bin Zübeyir'dir diyoruz. Mersiye nedir? Ölen kişinin ardından söylenen ağıtlardır. Hariciler tahkim olayıyla ortaya çıktı. Yani hakem kimdir? İşte hüküm veren Allah'tır sloganıyla ortaya çıkmış hariciler diyoruz. Vahyin yazılması ve korunması Abdullah İbni Amr el-As Es-Sahifetü Sadıkası vardır diyoruz. Kimindir bu? Abdullah İbni Amr el-As diyoruz. Sahifeti Sadıkası var. As. Sahifeleri as. Öyle kodlayalım. As, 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 sahifeleri as. Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde yer alır. Bu Sahifetü Sadıka Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde yer alır. Ridde olayları dediğimizde Ridde olayları Kur'an-ı Kerim'i bir araya getirme ortaya çıktı. Bu Ridde olaylarıyla Kur'an-ı Kerim bir araya getirme fikri ortaya çıktı. Hazreti Ebubekir döneminde Ridde olayları ortaya çıkmıştı. Esvet el-Ansi, Tüleyha bunlar Müseylemetül Kezzab ihanetle ortaya çıkmıştır. Yemame Kur'an-ı Kerim cem etme fikri ortaya çıktı. Ridde'de ilk oldu. Yemame'de 70 şehit, hafız şehitler ölünce, yani hafızlar şehit olunca İşte ne oldu? Bu onun temelini attı. Kur'an-ı Kerim'i artık cem etme fikri ortaya çıktı. Çünkü yoksa Kur'an-ı Kerim unutulup giderdi. İstihsan, Hasan nedir? Hanefiler en çok kullanır. Hasan güzel. İstihsan Hanefiler en çok kullanır. Kur'an'ı çoğaltılıp gönderilmesi Hazreti Osman dönemidir. Peki nereye gönderildi? Mekke, Medine, Basra, Küfe, Şam, Bahreyn'e gönderildi. Mekke, Medine, Basra, Küfe, Şam, Bahreyn ve Yemen'e gönderildi. Bir de Yemen var. Ben Bahreyn'i iki defa yazmışım. Bu Yemen'dir. Yemen. Mesela Taif'e gönderilmemiştir diyoruz. Abdullah İbni Mesud Kur'an-ı Kerim'e Mushaf ismini verendir. Kur'an-ı Kerim ilk harekelendi. Kur'an-ı Kerim ilk harekelendi. İlkin harekelendi, yani noktalanmadı. Kur'an-ı Kerim önce hareke verildi, sonra nokta verdi. Bu onu o yüzden yazmışım. Revm görmedir, işmam işitmedir. Burada şeyden, işitmeden aklınıza tutabilirsiniz. Revm de görme. Ayın ruku işaretidir. Konu değişikliğindedir. Abdullah İbni Sa'd bin Ebi Sar, Kabe'nin örtüsünün altında görseniz bile öldürün demiş Peygamber Efendimiz bu kişi için. Abdullah İbni Sa'd Ebi Ser. Zeyd bin Sabit, sabittir bak, ensardır bu. Yani o zaman Medineli oluyor. Bu Zeyd bin Sabit komisyon başkanı seçildi. İlk Müslümanlardan değildir yalnız. Bu komisyon başkanı seçilmiştir. Neden komisyon başkanı seçildi? Bunun bazı hikmetleri var diyoruz. Yemame Savaşı 70 sahabe şehit oldu. Bu 70 sahabenin şehit olması Kur'an-ı Kerim cem edilme fikri ortaya çıktı. Sadece Sudan'da Ebu Amr vardır. Tevkifi vahiyle bildirilir. Vakıf tevkifi vahiyle bildirilmiştir. Yani mesela ayetlerin tertibi diyoruz, tevkifidir. Yani vahiye dayanarak ayetler düzene girmiştir. Kur'an'ın çoğaltılıp çeşitli beldelere gönderilmesi amacı kıraat farklılığından dolayıdır. Çünkü herkes lehçesi farklı olduğu için bu defa ihtilaflar ortaya çıkacaktı. Bunu gidermek için de ne yapıldı? Kur'an-ı Kerim çoğaltılıp beldelere gönderildi. Müdreç kıraatte olmayan bir şeyin eklenmesidir diyoruz. Müdreç, Hüzeyme bin Sabit. Şimdi Hüzeyme bin Sabit bu şeyi harekeleme Emeviler döneminde Abdülmelik bin Mervan dile getirmiştir bu harekelemeyi. Kime şey yapıyor, istekte bulunuyor? Ebu Esved el-Düeli'ye. Abdülmelik bin Mervan döneminde, Emeviler döneminde yani Ebu Esved et-Düeli ne yapıyor? Harekelemeyi veriyor Kur'an-ı Kerim'e. Halil bin Ahmet ise günümüzdeki harekeyi veriyor. Abdullah İbni Zübeyir ise Mescit Güvercini diye geçen kimdir? Abdullah İbni Zübeyir'dir. Mescit Güvercini ne kadar güzel.
Ahad ne demektir? Ahad senedi muttasıldır diyoruz. Ondan sonra şaz herhangi maddeden birinin eksik olmasıdır. Kur'an'ı tevatürle nakletmişlerdir. Kur'an-ı Kerim tevatürle nakledilmiştir. Tevatür yani hiçbir şekilde yalan üzerine anlaşmaları imkansız olan kişilerin Kur'an-ı Kerim'i günümüze kadar getirmesine biz tevatür diyoruz. Kuzey Irak'ta Kitab-ül Cil ve Yezidilik vardır. AMS Nusayrilik'te var, Nusayrilik'tedir ve Dürzilik hakim bir emrillahtır diyoruz. Vahiy, vahiy metluf Kur'an ve vahiy gayrimetluf hadistir. Çünkü vahiy gayrimetluf okunmayandır. Vahiy metluf ise okunandır diyoruz. Yazılı Tana, sözlü Talmud'dur diyoruz. Anadan geliyor bu. Ana yazılı sınavına girdi. Sözlü ise Almut, Talmud. Esatürül Evvelin tehaddi meydan okumadır dedik. Esatürül Evvelin ise ne diyor? As bin Vail'in işte Muhammed öncekilerin masallarını okudu demesidir. Ondan sonra Kur'an hadistir, yaratılmıştır diyen Cad bin Dirhem'dir. Ahmet bin Hanbel'le bunu söyletemediler. Ahmet bin Hanbel Kur'an yaratılmamıştır, yani mahluk değildir diyor. O yüzden de zulme uğradı diyoruz. Şimdi dedi ki burada dedik ya hani işte neresiydi? 3,5 kıraat diyoruz ya da işte burada 1, 2, 3 dedik ya, onları anlatacağız şimdi. Şimdi 3 sahihtir diyoruz. Yani senedi muttasıldır. Arap diline uygundur ve Hazreti Osman Musaf'ına uygun olana biz bunlara sahih diyoruz. Senedi muttasıldır. Kopukluk yok. Arap diline uygundur. Yani Kureyş lehçesine uygun ve Hazreti Osman Musaf'ına uygun olan sahihtir diyoruz. Ahad ne oluyor? Senedi muttasıldır. Evet, yine senedi muttasıldır. Ama herhangi bir şey eksik, yani ya Arap diline uygun değil ya da Hazreti Osman Musaf'ına uygun değil. Yani bunlardan birinin eksik olması onu ahada götürüyor. Bakın bu sabit senedi muttasıl, senedi muttasıl. Ama şaza geldiğimde herhangi bir şey eksik olur. Demek yani senedi muttasıl da eksik olabilir. Arap diline uygun olmayabilir. Hazreti Osman Musaf'ına uygun olmayabilir. Senedi muttasılda kopukluk olduğu zaman hemen şaza gidiyoruz. Yani bizi burada sabit kılan ne? Senedi muttasıl. Ama burada herhangi bir eksik olunca artık şaz oluyor. Tefsir bunu anlattık. Bu kadarlık yeter.